Sabahattin'cim bu ökçeli ayakkabılar biz kadınların başına dert. Gençler hevesle giyiyorlar ama çok tehlikeli. Bak böyle küçük kazalar da olabiliyor. Ay bu altına yapmış. <laughs> Bez, bez burada yoktu değil mi? Ben gidip bez alıp geleyim.
Sana ağrı kesici bıraktım sabah, içtin mi?
Sabahattin abi, Yılmaz'ım hayattaymış. Yaşıyormuş biliyor musun?
Züleyha.
Sen biliyor muydun? Sabahattin abi biliyordun, bana söylemedin mi?
Bilmiyordum Züleyha. Ben de bu sabah duydum.
Ya inanabiliyor musun? Allah'ım onu görür görmez kalbim öyle bir attı ki yerinden çıkacaktı. Sabahattin abi benim onu görmem lazım. Yılmaz'ı görmem lazım, konuşmam lazım, her şeyi anlatmam lazım. Ne olur bana yardım et lütfen.
Züleyha, Züleyha yapma abicim. Unut artık Yılmaz'ı.
Sabahattin abi ne diyorsun sen? Niye unutayım? Sevdiğim adam hayatta diyorum. Çocuğumun babası yaşıyor. Niye unutayım? Ne olur bana bu iyiliği yap lütfen.
Sen bunu iyilik mi sanıyorsun Züleyha? Demir bir duyarsa sana da Yılmaz'a neler yapar bilmiyor musun?
Duymaz, duymaz. Sen yardım edersen duymaz.
Olmaz Züleyha, olmaz. Gel. Kabullen artık. Sen Demir Yaman'ın karısısın. Senin oğlunun adı Adnan Yaman.
Sabahattin abi.
Yapabileceğim bir şey yok. Bak bunların acıması yoktur. Bunlar çok zalimdir. Yanlış bir şey yaparsan sana da yavruna da acımazlar.
Ha, pansuman bitti mi?
Bitti Hünkar Hanım.
Çok zahmet verdik Sabahattin yine.
Ne zahmeti. Geçmiş olsun.
Anne, özür dilerim.
Oğlum için de benim için de en doğrusu kaderimi kabul etmek. Vaziyetimi kabul etmekten başka çarem yok. Haklısınız. Benim oğlum soyadı Yaman.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.